Herkese merhaba. 2022 yılında dünya, Ukrayna ve Rusya'da yaşanan olaylarla çalkalandı. Ancak Avrasya'nın diğer tarafında Kuzey Kore için de oldukça yoğun bir yıldı. Kim Jong-un rejimi 2022 yılında füze yatırımlarını arttırdı ve bu füzelerin en az %90'ı kıtalar arası balistik füzeler yani ICBM'ler olarak sınıflandırıldı. Bu 8 ICBM testi arasında 24 Mart'ta Pyongyang yakınlarında yapılan ve 71 dakikalık uçuş süresi ve 6000 kilometre irtifayla rekor kıran bir test de yer alıyordu. Füze yay çizerek Japonya'nın Hokkaido adasının güneybatısındaki sulara düştü. Aslında bu şimdiye kadar en yüksek irtifaya ulaşan Kuzey Kore füzesiydi. Öte yandan ateşlenen bu füze her neyse yaklaşık 15.000 kilometre menzildeki hedefleri vurma kapasitesine sahipti ki bu da oldukça korkutucuydu. Çünkü böyle bir silah için Güney Amerika dışındaki tüm bölgeler Kuzey Kore menzilinin içinde oluyor. Bu testten birkaç ay sonra yani Ekim ayında ülke füze mesafesi rekorunu da kırdı. 4 Ekim'de ateşlenen bir Kuzey Kore füzesi ana üsten çıkarak Japonya denizinden ve Kuzey Honshu'nun üzerindeki hava sahası üzerinden uçup doğuya doğru yaklaşık 4600 kilometre boyunca ilerledi ve Pasifik Okyanusu'na düştü. Bu test Kuzey Kore'nin Güney Kore, Japonya ve yaklaşık 22.000 ABD askerine ev sahipliği yapan Guam'daki askeri üsleri kolayca vurabileceğini doğruluyordu. Bu yılsa ülke yeni nükleer testler gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Aslında Kuzey Kore buna benzer bir nükleer bombayı en son 2017'de patlatmıştı. Bu testin yaklaşık 50 kilotonluk bir patlama yarattığı tahmin ediliyordu ve bu da 1945'te ABD tarafından Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık 2 katıydı. Bir sonraki testlerinin ne kadar güçlü olacağı ise belli değil. Ancak Kuzey Kore'nin nükleer bombalar konusunda ilerlediği çok bariz. Ayrıca Kuzey Kore'nin bir sonraki hedefinin taktik nükleer silahlar olduğu düşünülüyor. Ve bunun bir sonucu olarak Kim rejimini durdurmak isteyen ülkeler büyük bir sorunla karşı karşıya kalıyor. Taktik nükleer silahlar, stratejik nükleer silahlardan birkaç açıdan farklıdır. Taktik nükleer silahlar ölçek olarak daha küçüktür ve menzilleri daha kısadır ve yalnızca savaş alanında kullanılmak için tasarlanmıştır. Bu silahlar kolayca ateşlenebilirler ve konuşlandırılma yetkileri savaş alanı komutanlarına bağlı olur. Yani burada kıtalar boyunca ilerleyebilen ve şehirleri yok edebilen, kullanımları yalnızca son çare olarak görülen ve kullanım yetkisinin tamamen devlet başkanının elinde olduğu büyük ICBM'ler gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Kuzey Kore ICBM gibi stratejik nükleer silahlara uzun süredir sahip. Ancak bu silahlar tek başına yeterli değil. Bu nedenle Kuzey Kore ile Güney Kore ve ABD arasında bir savaş olması durumunda Kuzey Kore'nin kaybedeceği çok iyi biliniyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kore'de yaklaşık 30 bin, Japonya'da 50 bin ve Guam'da 22 bin askeri bulunuyor. Merkezi Hawaii'de bulunan Amerika Birleşik Devletleri Pasifik Filosu ise çeyrek milyon deniz piyadesi, 2000 uçak ve savaş durumunda konuşlandırılmaya hazır 200 gemiyle dünyanın en büyük filolarından biridir. Yani ABD ve Güney Kore'nin elindeki daha gelişmiş teknoloji, Kuzey Kore'nin ilkel hava savunmasını hızla alt edebilir ve bu ülkeler tam hava üstünlüğü kazanabilirler. Aslında böyle bir senaryoda neler olacağını ABD'nin 2003'te Irak'ı ne kadar hızlı ele geçirdiğine bakarak görebiliriz. Yalnızca 5 hafta içinde ABD'nin hava üstünlüğü ve buna eşlik eden kara işgali Saddam Hüseyin rejimini devirdi ve teknolojik açıdan yetersiz Irak ordusu birçok kayıp yaşadı. Buna karşılık ABD yaklaşık 200 asker kaybetti. Sonuç olarak tıpkı Irak gibi Kuzey Kore'de nükleer silahlara başvurmadan ABD ile karşı karşıya gelemez ve Kim Jong-un da bunun gayet farkında. Ancak stratejik silahlar bu dengeyi sağlamak için yeterli değil. Eğer ABD'den gelen bir saldırı durumunda Kuzey Kore stratejik nükleer silahlarından birini Pasifik boyunca ateşleyerek bir Amerikan şehrini vurursa, ABD'nin misilleme amaçlı göndereceği nükleer saldırı Kim rejimini yok edecektir. Yani Kuzey Kore'nin sınırlı bir konvansiyonel savaşta veya stratejik bir nükleer savaşta ABD'ye karşı kaybetmesi kesin olarak görülür. Ancak taktiksel nükleer silahlar Kim rejiminin bir şekilde kazanmasını sağlayabilir. Taktik nükleer silahlara sahip olduğu senaryoda Kim rejimi, ABD veya Güney Kore'den gelecek bir işgal veya saldırıyı fark ettiği anda kısa menzilli balistik füzelere yüklenen taktik nükleer silahlarla ABD'ye saldırabilir. Öte yandan yarımada içerisinde de ilk olarak Güney Kore'ye konuşlandırılmış Amerikan ordusu, deniz kuvvetleri ve hava üsleri hedeflenecektir. Daha sonra destek için gelen ABD deniz ve hava kuvvetlerinin karşı saldırı yapmasını önlemek için taktiksel nükleer bombalar ateşlenebilir. Eş zamanlı olarak Kuzey Kore, ABD'yi misillemeden caydırmak için tüm uzun menzilli stratejik nükleer silahlarını beklemede tutacaktır. ABD'nin misilleme yapması durumunda ise Kuzey Kore stratejik nükleer silahlarını ateşleyerek büyük Amerikan şehirlerini vurmaya karar verebilir. Kuzey Kore ICBM'lerinin Pasifik'i geçip geçemeyeceği veya Amerikan füze savunmasına nasıl etki edeceği tam olarak belli olmasa da bu oldukça olası görünüyor. Bu durumda ABD'nin karşı saldırı yapması da kaçınılmaz olacak. Ancak Kuzey Kore'nin taktiksel nükleer silahlar üretmesinin asıl amacı bu silahları kullanmak değil, onları ABD'ye karşı bir koz olarak kullanmaktır. Yani ülke Kim rejimine yönelik bir saldırının çok maliyetli ve tehlikeli bir karar olacağını göstermek istiyor. Bu da Kuzey Kore'yi ABD'nin başa çıkamayacağı bir ülke haline getiriyor.
Kuzey Kore cephaneliğinde muhtemelen 50 civarında nükleer savaş başlığı bulunuyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Kore'nin tüm nükleer silahlarının yerini tespit edip onları yok etmeye yönelik bir saldırıya öncülük ederse, rejim Güney Kore'ye, Japonya'ya ve hatta ABD'ye fırlatılabilecek bir veya iki gizli nükleer bombaya sahip olabilir. Bu da yüz binlerce, hatta milyonlarca sivilin ölümüyle sonuçlanabilecek bir olay olacaktır. Öte yandan nükleer silahlar olmasa bile Kuzey Kore'nin büyük bir caydırıcı güce sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ateşkesin Kore Savaşı'ndaki çatışmayı sona erdirmesinden bu yana geçen 70 yıl boyunca Kuzey Kore, Seul yakınlarında büyük bir gelişim gösterdi. Dünyanın en yoğun nüfuslu şehirlerinden biri olan Seul, Kuzey Kore sınırına yalnızca 50 kilometre uzaklıkta bulunur. Bu yoğun nüfus tam anlamıyla sınırın hemen ötesindeki Kuzey Kore silahlarının menzilinde yaşıyor. Yani Kore'de bir savaşın başlaması durumunda Kuzey Kore birkaç dakika içinde Seul'ü kolayca vurabilir ve bu da inanılmaz bir yıkıma neden olabilir. Öyle ki Güney Kore 2004 yılında bu senaryoya ilişkin bir simülasyon gerçekleştirmişti. Bu simülasyon iki taraf arasında tam ölçekli bir çatışmanın yeniden başlamasından sonraki ilk 24 saat içinde 2 milyona kadar can kaybının yaşanacağını öne sürüyordu. Ve unutmayın, bu tahminler nükleer silahları içermiyordu. Sonuç olarak Kuzey Kore ile yaşanacak herhangi bir askeri çatışma milyonlarca can kaybıyla sonuçlanacak. Peki bu ülkeyi durdurmanın alternatif bir yolu var mı? Aslında bazı ekonomik yaptırımları göz önünde bulundurabiliriz. Ancak bunların uygulanması birkaç önemli nedenden dolayı çok zor. Birincisi, Kuzey Kore'ye uygulanan hali hazırda birçok ciddi yaptırım var ve ülke küresel ticaret sisteminden büyük ölçüde izole olmuş. Bu nedenle ek yaptırımların işe yarayacağı düşünülmüyor. İkincisi, Kuzey Kore'yi dünyadan tamamen izole etmek de mümkün değil. Çünkü Çin, Kuzey Kore ile yoğun bir şekilde ticaret yapmaya devam ediyor. Öyle ki 2020 yılında Kuzey Kore'nin uluslararası ticaretinin %88'inden fazlası yalnızca Çin'le gerçekleştirildi ve bu ticaret genel olarak Kuzey Kore'nin Çin'e sattığı kömür ve maden ihracatından oluşuyordu. Günümüzde Çin, Kuzey Kore ile resmi müttefiktir. Yani her iki ülke de dışarıdan gelecek bir saldırı durumunda diğerini savaşa çağıracak bir askeri yetkiye sahiptir. Ve Çin perspektifinden bakıldığında bunun nedeni oldukça bariz. Şimdi bir de Doğu Asya'nın jeopolitik yapısına Pekin'in açısından bakalım. Çin'in etrafı tamamı ABD ile müttefik olan ve kapalı konumları nedeniyle etkili bir ada devleti işlevi gören Filipinler, Tayvan, Japonya ve Güney Kore gibi ülkelerle dolu. Vietnam ise Güney Çin Denizi'nde Çinlilerle yaşanan deniz anlaşmazlıkları nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin bir diğer önemli potansiyel müttefiki olarak kabul ediliyor.
Yani Çin, ABD'nin müttefik devletleri tarafından kuşatılma riskiyle karşı karşıya gibi görünüyor. Ancak Çin'e sınırı olan hiçbir ülkede ABD üssü bulunmuyor. Çin anakarasına en yakın Amerikan üssü ise Güney Kore'de bulunuyor. Bu nedenle Çinlilere göre Kuzey Kore, Doğu Asya'da kendileriyle ABD ordusu arasında bir nevi tampon devlet işlevi görüyor. Dolayısıyla Pyongyang'in ayakta kalması Pekin için hayati derecede önemli bir hale geliyor. Ancak Çin'in Kore'deki statüsünü korumak istemesinin tek nedeni bu değil. Kuzey Kore herhangi bir nedenle çökecek olursa Çinlileri olumsuz yönde etkileyecek 3 potansiyel sorun ortaya çıkacaktır. Bunlardan ilki muhtemelen benzeri görülmemiş bir mülteci krizi olacaktır. Kuzey Kore devleti çökerse şiddetten ve kaostan kaçan milyonlarca Kuzey Koreli tehlikelerle dolu Güney Kore'ye doğru değil, Çin'e doğru ilerleyecektir. Milyonlarca yoksul Kuzey Koreli mültecinin toplu halde Kuzeydoğu Çin'e ulaşması ise Çin hükümetini ciddi sorunlarla karşı karşıya bırakacaktır. Bu da ikinci soruna, yani bölgeyi ele geçiren Güney Kore ve ABD'nin Çin'e karşı jeopolitik bir üstünlük kazanmasına yol açar. Üçüncü tehlike ise Kuzey Kore'nin destek için Pekin'e yönelik tehdit ve şantaj yapacak olmasıdır. Düzinelerce nükleer silaha sahip olan Kuzey Kore, ABD ve Rusya'dan sonra dünyanın en büyük üçüncü kimyasal ve biyolojik silah gücüne sahip ülkesidir. Bu kitle imha silahlarının kaybolması veya bir grup terörist tarafından ele geçirilmesi de başka bir büyük soruna yol açabilir. Bu gruplar silahları Çin'in çevresinde ve hatta Çin'e karşı kullanmaya başlayabilirler. Sonuç olarak Kuzey Kore devleti aniden çökerse Çin bu üç korkunç senaryoyla karşı karşıya kalabilir. Kim rejimi de Pekin üzerindeki bu nüfuzunun gayet farkında. Dolayısıyla Çin'in Kuzey Kore'yi mali ve askeri olarak desteklemeye devam etmekten başka seçeneği yok. Tabii bir noktaya kadar. Peki Kim Jong-un'a yapılacak bir suikast girişimi durumu kurtarabilir mi? Şöyle ki bu girişim başarılı olsa bile muhtemelen iki şekilde sonuçlanacaktır. Birincisi, Kim Jong-un ardından yerine diğer aile üyelerinden birinin, yani muhtemelen kız kardeşi Kim Yo-jong'un geçmesiyle başlıyor. Ülkenin devlet başkanına suikast düzenlemek bir savaş eylemi olarak yorumlanır ve böylece askeri çatışma başlar. İkinci potansiyel sonuç Kim ailesinin suikast nedeniyle parçalanması ve net bir halefin ortaya çıkmamasıyla başlar ve Kuzey Kore'yi ya bir iç savaş ya da bir çöküş senaryosuna sürükler. Bu da Pekin'in güvenliğini tehdit edecek bir senaryodur. Bir de müzakere seçeneği var tabii. Ancak Kuzey Kore ile nükleer silahlardan kurtulmak için müzakere yapmakta, Pyongyang'in kendi perspektifi ve yakın tarihi dikkate alındığında pek işe yarayacak gibi görünmüyor. 70 yıl önce, yani 1953'te Kore Savaşı sırasındaki geniş çaplı çatışmalar ateşkesle sona ermiş olsa da Kuzey Kore, Güney Kore ve ABD ile resmi bir barış antlaşması imzalamadı. Bu nedenle sınırda on binlerce ABD askerinin yanı sıra yarım milyondan fazla aktif Güney Kore askeri bulunuyor.
Öte yandan 1990'ların başında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Kuzey Kore en önemli müttefiğini kaybetmişti ve böylece teknolojik olarak ABD'nin önüne geçmenin bir yolunu bulmaları gerekmişti. Bu da nükleer silahlarla mümkündü. 1994 yılına kadar ülke savunma için Yongbyon'daki nükleer tesislerden plütonyum toplamaya başladı. Clinton yönetimi altındaki ABD ise savaşa hazırlanıyordu. Beyaz Saray'da Yongbyon çevresindeki nükleer tesisleri yok etmek için gizli savaş uçakları ve füzeler üretilmesi kararlaştırıldı. Ancak bu plan son anda iptal edildi. Bunun sebebi ise daha önce anlattığımız savaş tehdidiydi. Yani Seul'deki potansiyel tahribat savaşı engellemişti. Clinton yönetimi bunun yerine Kuzey Kore ile ilişkilerin normalleşmesi için nükleer silah programını dondurmayı kabul ederek diplomasi yolunu tercih etti. Ancak bu anlaşma çok uzun sürmedi. 2002 yılında 11 Eylül saldırılarının ardından İran ve Irak'la birlikte Kuzey Kore'de hedefler arasına alındı. Kuzey Kore, füzeler ve kitle imha silahlarına sahip olsa da vatandaşlarını aç bırakan zalim bir rejimdir. İran ise nükleer silahların peşinde koşarken terör sorunlarıyla boğuşur. 2002 yılında ise Bush yönetiminin Irak'a yönelik geniş çaplı bir işgale hazırlandığı biliniyordu. Ve o dönemlerde Saddam Hüseyin Irak'ın nükleer silah programını iptal etmişti ve Amerikan işgalini durduramayacak durumdaydı. Kuzey Kore ise Ocak 2003'te nükleer silahların yayılmasını engellemek için bir anlaşma imzalayan tek ülke oldu. Amerika Birleşik Devletleri ise yalnızca birkaç ay sonra Irak'ı işgal etti ve Kuzey Kore'de ilk nükleer silah testlerine başladı. Bundan sadece 3 yıl sonra yani 2006'da nükleer silah yarışına iki ülke daha katıldı. Bunlar 2011 yılında NATO'nun saldırısına uğrayan Muammer Kaddafi Libya'sı ve 2014 ve 2022'de Rusya'nın saldırısına uğrayan Ukrayna'ydı. Bu üç örnek Kim rejimine ve dünya çapındaki tüm ülkelere nükleer silahların dış güçlere karşı büyük bir koz olabileceğini gösteriyordu. Rusya ile Ukrayna arasında yaşananlarsa dünyaya daha da önemli bir mesaj veriyordu. Pekala, normalde üstün olan Amerika Birleşik Devletleri ve NATO, Rusya'nın nükleer silah cephaneliğinden korktuğu için Rus ordusuyla doğrudan temasa geçmeyi reddediyor. Ancak aynı ABD Afganistan'da, Irak'ta, Libya'da, Suriye'de ve nükleer gücü olmayan birçok yerde aynını yapmıyor. Kim rejimi de bu durumun farkında ve diplomasi, ekonomik yaptırımlar veya askeri müdahale gibi faktörleri konu dışı tutuyor. Peki Kuzey Kore ile anlaşmak için hiçbir şansımız yok mu? Sonuçta hiçbir ABD veya Güney Kore başkanı bu soruna uzun vadeli bir çözüm bulamadı. Hatta geçen 70 yılda sorunlar daha da artıyor. Bunun sebebi Kuzey Kore'nin birçok açıdan Güney Kore'nin önüne geçmesi. Ayrıca Güney Kore bir nüfus kriziyle karşı karşıya. Öyle ki Güney Kore'nin nüfusu, Kuzey Kore'nin nüfusunun neredeyse iki katı. Ancak önümüzdeki birkaç yıl içinde Güney Kore'nin nüfusu azalacak, Kuzey Kore'nin nüfusuysa hemen hemen aynı kalacak çünkü Kuzey'in demografisi nispeten daha sağlıklı.
Bu da ileriki yıllarda Güney Kore'nin asker avantajını kaybedeceği anlamına geliyor. Ancak bu videoda birçok kez belirttiğimiz gibi asıl tehdit bu değil. Kuzey Kore ile yaşanacak her çatışma sonuç ne olursa olsun milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanacak gibi görünüyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu ülkeyle başa çıkmanın bir yolu var mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.